Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzunca bir aradan sonra havalar bozdu. Ben de fırsat bu fırsat dedim. Günlerden de güzel bir pazar günü. Meraya çıktım. Çulluk yok arkadaşlar. Yok denecek kadar az. O yüzden bir ördeği kontrol edeceğim bugün. Ördekle birlikte su çulluklarına denk gelirsek, ördek varsa onları avlayacağız. Kotamızı aldık. Ördek ve su çulluğu, bekasin kotalarımızı. Bakalım rast gelsin. En azından merayı da bir keşfedeceğim. Meranın son durumu ne? Geçen seneden bu seneye kadar bu meraya hiç gelmedim. Bakacağım merada su var mı yok mu? Güzel gözüküyor yani, fena gözükmüyor bu kadar kurağa rağmen mera. Ama tabii havalar geliyor. Bir hafta 10 güne kadar merada herhalde sular bu seviyeye gelir. Boy çizmeleriyle dolaşmaya başlarız. İnşallah ördek beklerine başlarız. Bugün bir keşif gezisi yapalım hep beraber ve birçok arkadaşımız da sıkıldı. Av videosu gelsin diyor artık. Av yok arkadaşlar maalesef. Bu sene durum bundan ibaret. Bugün en azından size merayı gezdirmiş olurum. Biraz doğada hep birlikte gezmiş oluruz. Değerlendirme yapmış oluruz. Bakalım rast gelsin arkadaşlar. Doğada olan tüm dostlara da buradan rast gelsin diyelim. Evet, Leon. Leon'da bugün bir pır yok, zil yok, hiçbir şey yok. Gel bakayım, seni de bir göstereyim. Gel, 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 gel. Evet. Aslanım benim. Sevdin mi? Leo da çok sevinçli arkadaşlar. Evet, bu meraya o da bu sene ilk defa geliyor. Özgürce koşuyor. Tüm dostlara tekrardan rast gelsin. Selamlar, sevgiler arkadaşlar herkese. Vermedi arkadaşlar. Su kuşu uzaklaşmadan bastırmam lazım. Yüzüp uzaklaşabilir. Hadi bakalım nereden kalkacak.
Karşıda herhalde. Hani? Bak buradan. Bak buradan. Gel. Aha. Aha. Hani? Hani buradan. Buradan bak. Aha, aha gel. Şşt, aha. Gel. Hadi. Bak bakayım. Evet, girdi arkadaşlar. İstediğim yere. Dalmış da olabilir. Bu sazlıklardan çıkarmak gerçekten zor. Bakalım. Su çulluğu da olabilir. Ördek olabilir. Su tavuğu olabilir. Her şey olabilir. Bakalım. Aferin. Aferin. Burası kanal arkadaşlar. Derinliği insan boyunu geçiyor. O yüzden oralara basmayacağız. Evet, zaten maşallah Leon çok güzel arıyor sazların içine. Ördek olsa tam parlama için harika av yapıyor. Bakın izi görüyor musunuz? Buradan bir şey geçmiş arkadaşlar. İz yapmış böyle uça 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 geçmiş, oraya geçmiş ya da yüzerek. Aferin. Gel. Gel. Aferin. Aferin oğluma. Gel. Gel. Aferin. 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 Gel. Hadi bakayım, bak bakayım. Hadi bakayım. Aferin.
Şu anda canlı yok. Denizin sesi buraya kadar geliyor arkadaşlar. Deniz de bozuk aslında. Çok fırtına olmasa da deniz bozuk. Ördek gelmiş olabilir diye tahmin ediyorum. Yani tahmin ediyorum derken şansımızı deniyoruz. Bu sene çulluk ve ördek suların az olmasından sebep, daha yağışların olmamasından sebep arkadaşlar yok yeteri kadar. Yani yeteri kadar derken tek tük tesadüf ava çıkacaksınız, tesadüf denk gelirse. O yüzden fazla da ava çıkamadık. Olmadığından sebep boş gezmeyelim diye. Evet. Burası da evet. Buradan gelen dereden giren kanal. Kanalı gördünüz. Evet. Arkadaşlar Leo bir şey gördü. İleriye ferma verdi. Balıkçılmış. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Ta arkadaşlar 50 metreye ferma verdi, gördünüz. Maşallah oğluma. Maşallah. 50 metre ötedeki balıkçı da ferma verdi. Ördek de olabilirdi o. Leon'un ayak sesleri gelmiyor arkadaşlar. Aha, geliyor. Acaba çulluk mu gördü dedim. Fermaya durdu. Hadi bakayım gel. Gel bakalım, böyle geçiyoruz.
Düştü arkadaşlar. 6 numarayla su çulluğunu aldım. Su çulluğu kalktı buradan. Bekasin şu ağacın oraya kertenez aldım. Bakalım arkadaşlar su çulluğumuza. 6 numara saçma, 3 numara şok. Gerçekten güzel vuruş oldu. Evet. Gidelim kuşumuzu bulalım. Kuşun başında görüşürüz. Getir oğlum. Al da getir. Al da getir. Getir. Evet, Leo düştüğü tarafa doğru gidiyor. Bakalım o tarafa. Bulmaya çalışalım bu sıklıkta. Hani? Getir. Bulamadın mı? Şu tarafa düştü oğlum. Aferin, bak o taraflara. Aferin. Aferin. Şuraya düştü. İnşallah çok pis bir yere düşmemiştir orada. Evet. Şu tarafa bir yere sanki düştü. Getir. Aferin. Getir. Hani oğlum? Arkadaşlar su çulluğu gerçekten küçük, bulması zor Leon'un da. Yani ortamı da merayı da görüyorsunuz. Bunu burada bırakacağız. Maalesef en canımın sıkıldığı nokta avı bulamamak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ava devam. Meydanlarda yok. Buralara baktık hep. Leo'yla da baktık. Sazlığın içine girdik. Maalesef gözükmüyor. Evet. Yok. Devam arkadaşlar. Evet, buralarda sabah peki yapılmalık. Buralar olmuş arkadaşlar. Akşam beki ve sabah beki yapmak için uygun pozisyona, kıvama gelmiş sayılır. Sular gelmiş. Maket atılabilir. Evet. Merayı da böylelikle keşfetmiş oluyoruz bir yandan.
Bakalım şu sazların içinde kendini saklamış. Tekleme tükleme ördek, çamurcun bir şey çıkar mı acaba? Bakacağız. Ama tam beklik olmuş burası. Su çulluğunu arkadaşlar. Kokusunu aldı. Su çulluğu kalkabilir bakın. Leo'yu görüyor musunuz? Su çulluğu var orada. Kalkacaklar ya da kalktılar. Evet. Durdu su çulluğu. Evet, gezmiş buralarda ama evet, alıyor kokusunu. Evet. Rüzgara doğru gidiyor arkadaşlar. Su çullukları da yürüyor. Onlar da yürüyorlar. Evet, su çulluğunu atacağız. O yüzden fişeğimizi değiştirelim. Kalın fişek atmayalım. Hadi bakalım. Aferin.
Evet, buralardan ördek de parlayabilir. Belli de olmaz. Arkadaşlar her yer koku. Aferin oğluma. Hani kap. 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 Aferin oğluma benim. Aferin bebeğime. Ne var oğlum orada? Hadi bakalım arkadaşlar. Yürümeden ne varsa bastıralım. Ah, kalktı. Kalktı. Arkadaşlar böyle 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 gidiyor. Nasıl gidiyor görüyorsunuz. Nasıl gidiyor? Aferin. Ta oradan beri kokuyu aldı, buraya geldi arkadaşlar. Maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir enstantane oldu. Yani av bahane, işte bu hareketler gerçekten şahane diyorum. İnsana zevk veren, haz veren durumlar. Köpeğinizin bu şekilde koku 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 kokuyu takip ederek ufacık çulluğu bulması koca merada. Devam ediyoruz. Evet. Rast gelsin tüm dostlara. Atmak da istemedim biraz da. Ördek falan varsa kalkmasın diye. Başka yerden. Nişana gelmedi çünkü tam.
Evet, yağmur da başladı. Evet, kokuya girdi gene. Kokuya girdi gene. Evet arkadaşlar, avı burada bitiriyoruz. Bugünü şöyle özetleyecek olursak, meramızın keşfini yaptık. Bu seneki son durumu nedir meramızın? Çünkü geçen seneden bugüne kadar bir seneden fazla oldu neredeyse. Meraya gelmemiştim bu meraya. Su olmadığını söylüyorlardı. Geldik. Sular yavaş yavaş gelmeye başlamış. İnşallah önümüzdeki haftaki yağışlarla birlikte meramız güzel bir hal alacak. Ördek beklerimizi, parlama ördek avlarımızı meramızda inşallah sezon bitimine kadar gerçekleştireceğiz. Bugün ördek göremedik. Sakarmeke gördük. 2-3 tane kalktılar. Ben yanaşmadan daha yanlarına, dere boyundan. Onun dışında 2-3 tane su çulluğu gördük arkadaşlar. Bir tanesini düşürdük ama bulamadık maalesef. Diğerlerine de atmadım. Ördek varsa dedim merada ürküp kaçmasınlar. İlk attığıma da zaten refleks, gayri ihtiyarı refleksle çevirdim, attım. Yani bugün merayı gezmiş olduk. Sizlere merayı göstermiş olduk. Sizlerden gelen talepler vardı. Abi yani av olmasa da merada gezelim. Bizlere işte doğayı göster, merayı göster. Bugün yani bu niyetle geldik buraya. Niyetimizi de gerçekleştirdik. Ben en azından meramı gezmiş oldum. Meranın son durumunu görmüş oldum. Sizlere de en azından açık hava ve güzel bir mera göstermiş olduk. Köpeğim Leo'yu da gezdirmiş oldum. Evet, inşallah havaların soğumasıyla birlikte, yağışların gelmesiyle birlikte daha 1,5 aya yakın zaman var av sezonunun kapanmasına. Güzel, bol, bereketli avlarımız inşallah bu saatten sonra olur. Umut ediyorum, bekliyorum arkadaşlar. Tüm dostlara, doğada olan tüm dostlara buradan rast gelsin diyorum. Selamlar, sevgiler hepinize arkadaşlar.